üç günde üç kilo vermek istiyorsan her gece yatmadan önce bu kürü mutlaka denemelisin. iki tane salatalığı kabuklarını soyduktan sonra ince dilimler halinde dilimle. Üzerine iki yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane. Tuz eklemek isterseniz tuz da ekleyebilirsiniz. Bunu her gece yatmadan önce tüketin, kilolara veda edin. Her yeni güne kilo kaybederek başlamak istiyorsan bu tarifim tam sana göre. iki üç dilim salatalık, iki üç dilim limon, bir tatlı kaşığı chia tohumu ve üzerine içme suyu ekledikten sonra karıştır, beş dakika beklet. Her sabah aç karnına bunu tüketmeyi unutma. Kiloların nasıl gittiğine şaşıracaksın. Sizi görenler ne olmuş bir süzülmüşsün diye soracaklar. iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı sumak, çeyrek limon, bir tane soda, ayran kıvamına gelene dek iyice karıştır. Bir hafta boyunca her gece yatmadan bu karışımı tüket, farkı göreceksin. Denemeyi kaydetmeyi unutma. İçtiğiniz suyun içerisine yarım salatalığı dilimler halinde bu şekilde doğrayıp ekleyin. Yarım da limon ekledim ben arkadaşlar. Bir tutam maydanoz. Evde varsa iki dilim de yeşil elma. Yoksa çok önemli değil. Bu suyu gün içerisinde tüketin. Su bittikçe üzerinden doldurabilirsiniz. Faydalarını açıklama kısmına mutlaka yazıyor olacağım. Bir gecede bağırsakları boşaltıyoruz, karnı dümdüz yapıyoruz. Sıcak su, kayısı, çörek otu, elma sirkesi karıştır. Bir gece beklet, sabah aç karnına tüket. Denemeyi ve bir arkadaşına göndermeyi unutma. Bir haftada üç kilo verdiğim o tarif arkadaşlar. Yarım limonu sıkıp bir çay bardağı sıcak su ile karıştırıp kahvaltıdan yarım saat önce ve her gece yatmadan yarım saat önce tükettiğinizde kiloların gittiğini göreceksiniz. beş günde göbek eriten o formül. Bir tatlı kaşığı tarçın, iki yemek kaşığı kadar elma sirkesi, bir şişe maden suyu, birkaç damla limon. Bunu bu şekilde karıştır. Akşam yatmadan iki saat önce tüket. Sabaha karnının dümdüz olduğunu göreceksin. Sevdiğin bir arkadaşına göndermeyi unutma. Her gece yatmadan yarım saat önce, her sabah uyandığınızda kahvaltıdan yarım saat önce içtiğiniz suyun içerisine birkaç damla limon ekleyerek içerseniz gün içerisinde hiçbir şekilde kilo almadığınızı göreceksiniz.
Bunu içmeye başlayan asla kilo almıyor. Keten tohumu, tarçın ve limon suyunu üç yüz mililitre suyumuza ekliyoruz. Her gece hazırlayıp sabah uyandığımızda tüketiyoruz ve gün boyu cayır cayır yağ yakıyoruz. Akşamdan bir bardak suyun içine bir tatlı kaşığı çörek otu ve bir tatlı kaşığı elma sirkesi ekleyip sabahları aç karnına içersen ölümden başka her derde deva. Bağırsaklardaki solucanları öldürür, balgamı göğüsten söktürür, öksürüğü keser. Bu güzel bilgiyi sevdiklerin ile paylaşmayı, yoruma da devam yazmayı unutmayın.